Onur, ben aslında seni böyle müzikli bir yere dans etmeye götürmeyi çok isterdim ama ayaklarım şimdiden şişti.
Sen bana o kadar hazırlık yapıyorsun. Bu hamile halinle her yeri süslüyorsun, donatıyorsun. Bu saate kadar uyanık kalıyoruz. Baş başa. Ben bir de söylenecek miyim? Taş olurum vallahi.
Vallahi saat 10'da uykum geliyor. Bir de yemek yedik ya, ağırlık çöktü.
E normal. Bütün enerjini Emir'imize harcıyorsun haliyle.
Evet, Emir'den önce ben, Emir'den sonra ben.
Bu kadar kısa zamanda bizi ne kadar değiştirdi görüyorsun değil mi? Yani sen de bu zaman diliminde daha tatlı, daha güzel, daha hoş bir kadın oldun.
Asıl sen kendine bak. Yani sinirlerin alınmış gibi.
E tabii heyecandan hep bunlar. Yani gün geçtikçe daha heyecanlı oluyorum. Bir düşünsene. Benim bir dahaki doğum günümde Emir de burada olacak. Beraber kutlayacağız doğum günümüzü.
İnşallah. Aa! Tekme attı.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya görüyorsun değil mi? Nasıl zeki oğlum, nasıl akıllı oğlum. Doğum günümü kutluyor resmen şu an. Babacığım, sağ ol, çok teşekkür ediyoruz. Eksik olma. Biz de seni bekliyoruz merakla. Hadi gel artık. Lale, yaşadığım en güzel doğum günü. Teşekkür ederim.
Daha bitmedi.
Nasıl daha bitmedi?
Daha bitmedi gerçekten. Sen şimdi burada dur, hiç kımıldama ama, tamam mı? Ben hemen geliyorum.
Tamam. Geleyim mi?
Hayır, hayır. Evet.
Pastasız olmaz diyorsun ha? Hmm. Çok güzel görünüyor.
İyi ki doğdun. Hadi bir dilek tut.
Dileğim yanımda. Her şey için teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi. Pastanın tadı nasıl acaba?
Hemen servis edeyim. Hepsini kendim yedim. Hadi bakalım.
Hmm. Pasta şahane.
Ya.
Hı hı.
Ben de bakayım tadına o zaman.
Bak.
Çok güzel. Sıra geldi hediyeye.
Hediye mi?
Hı hı.
Bunların zaten hepsi hediye.
Onur, sen şimdi böyle her şeye sahip olduğun için sana hediye bulmak konusunda çok zorlandım açıkçası. Umarım beğenirsin.
Sen benim neyi seveceğimi biliyorsun. Çok beğendim. Çok güzeller.
Beğenmene çok sevindim. Daha bitmedi.
Daha bitmedi mi? Gerçekten mi?
Gerçekten.
Böyle sabaha kadar devam mı edecek bu böyle?
Edecek.
Şımartıyorsun ama.
Ay, başladın çekmem. Niye söylemiyorsun? Biricik oğlum benim. İyi ki doğdun. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok heyecanlıyım şu anda. Nice yaşlara güzel oğlum benim. Sen benim bir tanemsin. Seni çok seviyorum. Çok çok seviyorum.
Aslan oğlum, doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşında babalık duygusunu da tadacağın için çok mutluyum. İyi ki benim oğlumsun.
Onurcuğum, canım torunum. Yaş gününü kutluyorum. Sana yeni yaşında sağlık, huzur, bol bol mutluluk diliyorum.
Apollo. Ne demiş Andre Maurois? Gerçekten birbirine bağlı olan bir çift için gençliğin elden gidişi bir felaket değildir. Birlikte ihtiyarlamanın tatlılığı, ihtiyarlama acısını unutturur. Sen de bu videoyu senin için hazırlayan muhteşem hayat arkadaşını buldun. Hep mutlu olun, birlikte yaşalım.
Kibar oğlum, güzel oğlum. Yaş günün kutlu olsun. Üflesin.
İyi ki doğdun enişte.
Abisi çekiyorsun değil mi? Başlıyorum. Bacanak, iyi ki doğdun vallahi. Yemin ediyorum hep senin gibi bir bacanağım olsun istedim ha. Yemin ediyorum bak.
Onur Bey, doğum gününüz kutlu olsun. Lale Hanım'la oğlunuzla birlikte nice yaşlara.
Hep birlikte ama, hep birlikte yani.
Tabii.
İyi ki doğdun bacanak.
Onurcuğum.
Onur iyi ki doğdun oğlum. Seni çok...
Ben konuşuyorum şu anda. <clears throat> Onurcuğum, yakışıklım. İyi ki doğdun. <laughs> Yeni yaşın kutlu olsun.
Onurcuğum, amcacığım. Yeni yaşına hayat arkadaşım ve oğlunla gireceğin için ben de en az senin kadar mutluyum. Yeni yaşında sana huzur, sağlık, bereket, mutluluk diliyorum.
Abanma hayatım, yavaş. <laughs> Uzuni, Kuzi ne yaptın? Vallahi kocaman oldun be. Helal olsun sana. Çoluğu çocuğu yaptın vallahi. Yıprandı mı? Çöktün diyebilir miyiz artık? Yani gözün toprağa bakıyor herhalde. İyi ki doğdun.
Erol vallahi bir şey yapacağım şimdi sana, çökeceksin. Çökertmedik hiç Onurcuğum. Çökmedik, çok mutluyuz. Vallahi iyi ki doğdun. Lale ile seni çok iyi bir gelecek bekliyor. Dünya barışında, barış dolu bir dünyada mutluluklar diliyoruz.
Hep iyi birthday to you.
Hayatın sana verdiği armağanları gör ve onlara sahip çık. Yani senin doğum günün ama asıl ben bir armağana sahibim. Sana sahibim. Küçük armağanımız da yolda. Seneye inşallah hep birlikte kutlayacağız. Emir senin için çok güzel bir video hazırladı. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Aç aç aç. Şişt. Bana bak. Ne yaptın? Nasıl geçti ha?
Çabuk anlat. Çok güzel geçti.
Ha? Beğendi mi yaptığın şeyleri?
Çok beğendi. Bir de seni seviyorum dedi. İnanmıyorum.
Bana bak. Sen de ona seni seviyorum dedin mi?
Söyledim. Ay. Çünkü seviyorum. Annem uyuyor değil mi? Evet.
Uyuyor uyuyor.
Sessiz çıkalım hadi. Hiç.
Ablacığım hamileyim ben.
Pardon.
Tabii siz bana hiçbir şey anlatmayın. Ha? Hatta sen de ki ben 3 saatten beri uyuyordum anne yukarıda. Sen hayal görüyorsun de ben de yiyeyim.
Yok anne, ben zaten sana söyleyecektim gerçekleri.
Öyle bak kaçırdım yine. Hızlı davrandın sen. Ay boş ver boş ver. Neyse ne oldu kızım? Ne?
Çok güzel geçti.
Öyle mi?
Anne ben artık eminim Onur beni çok seviyor.
Ay hadi hadi ay Allah'ım şükürler olsun. Demek ki şu anda bir kahvaltıyı hak ediyoruz hep birlikte. Çünkü kızım bugünleri çok arayacağız ha. Kıymetini bilin.
Ay anne sen şimdi böyle söyledin ya. Yok ben vazgeçtim. Barışmayacağım Kurtuluş'la falan.
Sakın.
Ben de evlenmeyeyim o zaman.
Hadi oradan bir. <laughs> Herkes yuvasını bilsin. Sakın üstüme kalmayın. Sakın üstüme kalmayın. Hepiniz evleneceksiniz. Aa, başıma kalmayın. Başıma kalmayın.
Siz bensiz sevgi çemberi mi yapıyorsunuz?
Ay ya. Hey kız sensiz yapar mıyız annem? Sen çemberin gülüsün.
Ne diyoruz?
Sevgi çemberi. Allah bizi ayırmasın. Hadi, hadi biz kahvaltı hazırlayalım anneciğim. Tamam mı?
Tamam anneanne.
Hadi keyfinize bakın siz. Böyle bir şey varsa da bana söylemiyorsan kızım çok kötü olur.
Anne gerçekten yok. Songül Hanım, öğrenmeniz gereken bazı gerçekler var. Kızınız bir oyunun içinde imzaladığı evlilik sözleşmesi de bunun bir parçası. Onur sözleşmede yazdığı gibi çocuk doğar doğmaz Lale'den ayrılacak. Bu sadece bir başlangıç, daha bilmediğiniz şeyler var. Bir dost.
Bu dost falan değil bir kere, bu düşman. Eğer ortada bir sözleşme varsa...
Hayır anne, gerçekten yok.
Ay bir de oyun içinde yazmış ya Rabbim bak ya. Vallahi tüylerim ürperdi yani ha.
Asıl oyun bu bence.
Ha? Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum tabii. Bu oyun ya Pelin Su'nun ya da o fesat yenge Betül'ün.
Eğer öyle bir şey varsa hakikaten bu sefer gerçekten mahvederim onları. Ama benden bir şey saklıyorsanız o zaman gerçekten sizi mahvederim.
Hayır anne, saklamıyoruz.
Ya anne olur mu öyle şey? Bence asıl bu yazılanlar oyun. Lale ile Onur'u ayırmaya çalışıyorlar işte. Anne bak ne olur Allah aşkına bu sefer bizi kandırmalarına izin vermeyelim yani.
Asla. Doğru söylüyorsun. Kızım bu kadar bariz bir şey yapılır mı ya? Nasıl olsa gerçek ortaya çıkar.
Yok anne, ablam söylüyor ya ortada sözleşme falan yokmuş. Yani amaç huzur bozmak, can sıkmak.
Abla, bak enişteme bir şey anlatma tamam mı? Onun da canı sıkılmasın. Yalan yanlış şeyler. Anne söylemesin değil mi enişteme bir şey?
Ne diyorsun kızım? Aksine anlatsın. Ya belli ki Onur'la Lale'yi birileri ayırmaya çalışıyor. Artık ortaya çıksın bu birileri kim ya? Ne istiyorlar bunlardan bu kadar? Söyleyeceksin, aksine söyleyeceksin Lale.
Evet, bence de ablacığım. Hoş gerçi kimin yaptığı belli de.
Doğru söylüyorsun. Efendim?
Alo hayatım, nasılsın?
İyi sağ ol.
Eren'le konuştum. Bizim için çok güzel şeyler hazırlamış. Holding'e gelip sunum yapacak. Diyorum ki gelip seni alayım birlikte bakalım, ne dersin?
Yo ben gelirim.
Tamam o zaman. Holding'de görüşürüz.
Görüşürüz.
Lale ne oluyor Allah aşkına? Niye süngüyü düşürüyorsun yavrum? Hadi kuvvetli ol biraz.
Ya o zaman biz hadi kahvaltıyı hazırlayalım değil mi bir ablacığım?
Ay ben kamera şakası falan sandım kızım. Nereden çıkıyor böyle şeyler? Aa, kimse ortaya çıksın.
Anne, ben çıkıyorum şimdi. Bir de teraryum hazırlandı. Onun ücreti alındı, sen direkt teslim edersin.
Tamam yavrum.
Ablacığım, dur ben de seninle geliyorum.
Bak dinleyeceğim diye burada konuşamıyorlar. <laughs> Size akıllılar size. Sen nereye?
Anneciğim ben Gülşah'ın okulundan aradılar da birkaç bir şey götürmem gerekiyordu. Onu götürüp geleceğim.
İyi, hadi o zaman.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Ben elbet ne konuştuğunuzu öğrenirim.
Ay vallahi konuşamadık diye çatladım ha.
Ay annemin nereden çıkacağı belli mi oluyor?
Ay evet ablacığım doğru söylüyorsun ya. Asıl bu mektup nereden çıktı şimdi? Vallahi annem öğrenirse bizi mahveder ha.
Ben de öyle bir şey yok falan dedim de doğru mu ettim acaba?
Ay evet ablacığım doğru ettin. Bana bak düğüne şurada ne kaldı ki zaten ya? Yani annem Yıldız Hanım zaten daha yeni barıştı.
O yüzden zaten ben itiraf etmedim ya.
Ay evet ablacığım iyi yaptın. Bana bak sen de bir an önce Onur'la konuş şu işi hallet ha.
Ya ben onu tembihledim ama sağ olsun herkese söylemiş.
Olsun annem duymasın önemli olan bu. Zaten hoş bu iş kimin yaptığı belli. Pelinsu'dan başka kimse olamaz.
Onun yaptığı ne malum ki?
Hı, öğreneceğiz ablacığım öğreneceğiz. Hadi yolda konuşuruz.
İyi tamam hadi.
Hadi.
Acaba bu sözleşme konusunda Lale bana yalan söylüyor olabilir mi? Tepkimden çekiniyor olabilir. Ama bir kere hayır dedi, hayatta aksini söyletemem. Onur'la bu konuyu konuşsam. Öyle bir şey yoksa iyice yüz göz olmayayım çocukla. Önce bu konudan emin olmalıyım. Ama nasıl?
Anneciğim, çay.
Ay, ay içerim, içerim. Sağ ol canım benim. Otursana gel. Oturalım konuşalım biraz. Ne kaçıyorsun içeri hemen? Ah, Nergis, ben sana bir şey soracağım ya. Canım kızım, ablam bana bu sözleşme konusunda yalan söylemiyordur değil mi?
Anneciğim ablam sana neden yalan söylesin ki? İyice şüpheci davranmaya başladın.
Ay niye acaba şüpheci oldum ki? Siz çünkü çok dürüstsünüz bana karşı.
Anneciğim, ablam böyle önemli bir konuda yalan söyleyeceğini zannetmiyorum. Sözleşmede bebek doğduktan sonra boşanma maddesi var. Çok saçma değil mi?
Vallahi kızım, ben o Onur'un anasından her şeyi beklerim. Belki de o yüzden evlenmelerine bu kadar karşı çıkmadılar. Ya nasıl olsa boşanacaklar diye.
Ya olabilir mi?
Her şey olur. Ben başından beri bu anasında bir şeyler var diyordum. Var. Ama eğer kızımı gerçekten bir mal gibi görecekse, eğer evlenip de hemen ondan sonra da çocuk doğunca boşanacaksa vallahi benden çekecekleri var.
Anneciğim lütfen sinirlenme, doldurma kendini. Görmüyor musun eniştemin ablamı ne kadar çok sevdiğini?
Kızım ben eniştenle ilgili bir şey demiyorum ki zaten. Ben o kadından şüpheleniyorum.
Anneciğim ne olur sinirlenme. Ablam yok sözleşme dedi. Yani şimdi ablamın üzerine gitmemizin ne alemi var ki? Çünkü sen bir anda parladığın için.
Ben? Ha. Demek ki ne? Ben parladığıma göre bu işi sen takip edeceksin. Sen araştıracaksın, sen öğreneceksin kızım.
Tamam anneciğim, ben konuşacağım ablamla. Ablamın ağzını arayacağım. Ama lütfen, lütfen kimseyle konuşma bunu, tamam mı? Çünkü yine geçen sefer gibi yanlış anlayıp olay büyümesin.
Bir kere, bir kere yanlış yaptım. Ya bir yanlış bütün iyilerimi götürdü.
Anne lütfen.
Tamam, tamam. Bak bugünlük sakin olabilirim birkaç gün. Ama ilerisi için hiçbir şey söyleyemem.
Tamam.
Ya abla, bu sözleşmeyi bir Onur'un ailesi, Pelinsu'nun ailesi biliyor sadece.
Tamam işte ailesi söylemediğine göre geriye bir tek ne kalıyor? O sarı çıyanla yengesi kalıyor.
Bak o da olabilir.
Evet herhalde canım. Ay kızım bir de ne yazmışlar ya utanmadan? Bilmediğiniz şeyler var yazmışlar yani.
Ya ablacığım bilmediğimiz ne olacak Allah aşkına? Yani büyük ihtimalle sinirlenelim istediler.
Ay herhalde be. Bana bak eğer bu mektubun altından o sarı çıyan çıksın. Gidiyorsun tamam mı Onur'a her şeyi anlatıyorsun. Düğün günü yaptıklarını bu şirketten artık kovsun bu kızı yeter.
Abla önce ben sözleşme konusunu konuşacağım Onur'la. Yalanlaması lazım.
Ay artık bu saatten sonra yalanlayamaz ablacığım. Çok zor. Yırtar atar herhalde ya. Artık sizin evliliğiniz formalite icabı değil ki.
Haklısın ablacığım.
Ayrıca sen üzülme tamam mı? Ne olur. Onur'un her şeyi ben halledeceğini düşünüyorum.
Ya üzülmüyorum da yani düğüne kaldı ne kadar. Boşu boşuna huzursuzluk.
Sen merak etme. İşte o yüzden ben buradayım ablacığım.
Sen de benimle konuşmak için buralara kadar geldin.
Ablam, ben onun için gelmedim. Benim şirkette biraz işlerim var.
Ne işin var?
O kıza böyle iki çift lafım var.
Pelinsu'yla mı konuşacaksın? Olmaz abi. Sakın böyle bir şey yapma. Rezillik çıkar.
Lale, ben artık yeter sıkıldım ya. Biz sessiz kaldıkça böyle bu kız üstümüze üstümüze geliyor. Yani mektup yollamak neymiş? Ona bir soracağım bakalım. Hı.
Abla bari dışarıda konuşsaydı şimdi şirkette Onur duyar falan.
Sen merak etme. Ben Filiz'le konuştum, her şeyi ayarladım ablacığım.
Filiz'le mi? Ay sana inanamıyorum ya.
Ay vallahi inan ablacığım, inan. Yeter. Aa, benim de sabrımın bir sınırı var artık canım.
Bak sırf annem ikna olsun diye kabul ediyorum. Yoksa asla kabul etmezdim. İnşallah işe yarar.
Yarar ablacığım, yarar. Sen hiç merak etme. Ben şöyle önce bir alayım karşıma konuşayım, bir kulağını çekeyim, birazcık da tehdit edeyim. Sonra sana bulaşmak neymiş? Bir görsün, anlasın.
Tamam abla hadi yürü.
Hadi.
Günaydın Lale Hanım.
Günaydın.
Ay patron karısı olmak da pek havalı ha.
Vallahi hiç farkında değilim.
Ay bana bak. Sen işine bak, beni merak etme ablacığım, tamam mı?
Ha tamam etmem. Saçmalama abla. Bak sakin olacaksın ve sadece konuşacaksın tamam mı?
Ha, saçını başını yolarken konuşurum ablacığım.
Ay aslında iyi fikir de bize yakışmaz.
Ay herhalde kız biz o kadar ezik miyiz? Bu lafı da Filiz'den öğrendim ha. <laughs>
Neyse konuştuktan sonra bana haber ver tamam mı?
Tamam ablacığım merak etme. Ben işimi bitirir giderim, sana da mesaj atarım. Senin zaten işin uzun sürer. Ben beklemem seni. Tamam mı?
İyi tamam oldu haklısın konuşuruz.
Gel. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Ay çok yakışmış.
Çok beğendim. Lale, ben hala dün gecenin etkisindeyim.
Gerçekten mi?
Evet, her şey çok güzeldi. Acaba yani biz bu akşam da bizim eve mi gitsek? Ne dersin?
Bizim eve... Şimdi bilmem annem izin verir mi ki?
Lale'cim, hani biz haftaya evleniyoruz ya. Karı koca oluyoruz ya. Hatırladın mı?
Ya biri girmesin şimdi odaya.
Yok. Kimse kapıyı çalmadan benim odama giremez.
Ama yine de...
Tamam Lale.
Gel.
Selam.
Gizem.
Ya Eren son dakikada acil bir işi çıktı Onurcuğum. O yüzden ben geldim.
Çok iyi yaptın. Ne güzel bir sürpriz bu. Ne yapıyorsunuz keyifler?
Evet.
Uzun zamandır görüşemiyorduk.
Hep senin yoğunluğundan, yoksa ben müsaitim biliyorsun.
Doğru. Tanıştırayım. Nişanlım Lale.
Memnun oldum.
Gizem Eren'in ortağı.
Ben de.
Ayakta kaldın, otursana.
Çok iyi gördüm seni.
Sağ ol. Sen de çok iyi görünüyorsun.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Senin dediğini yaptım. Spora verdim kendimi. Bayağı uzun zamandır seni salonda göremiyorum ama. Gerçi formunda hiçbir eksiklik yok.
Sağ ol. Yani işte bir süredir ihmal ediyorum ama nikah telaşı bir yandan, işler bir yandan. Nikahtan sonra tekrar başlayacağım.
Gel gel. Bana da arkadaş olursun.
Geliriz tabii, geliriz.
Seçtiklerimize bir bakalım isterseniz. Her şeyi Eren'le beraber hazırlamıştık zaten.
Yine kim bilir ne kadar güzel şeyler hazırladınız Gizem.
Öyle olmak zorundayız. Sonuçta kolay kolay beğenen biri değilsin.
Yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.